Ve hepinizle merhabalar arkadaşlar. Bugün çılgın bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çılgın olduğu zaten belli. Şimdi karşınızda Volkan deney kiti. Evet. Çeşitli kimyasallar içeren bir set. Şimdi burada kağıdımız var masaya fışkırmaması için. Burada güvenlik önlemleri var. Şimdi malzemeleri. Şimdi çıkaracağız. Evet. Kullanım kılavuzu. Bu volkanın parçası. Bunlar volkanın parçası. Bu da lastik. Gördüğünüz gibi. Bunlarla volkanı oluşturacağız. Şimdi bu parçadan 3 tane var. Burada kimyasallarımız var. Patlama tozlarımız. Burada da şimdi de böyle boyalarımız çıktı. Şimdi bir tane böyle büyük bir toz çıktı. Burada da volkan ile ilgili taşlarımız var. Burada da değişik bir şey var. Volkan harcı. Paris harcı. Oo. Tamam. Bu ne ya böyle? Neyse. Bir tane daha kullanım kılavuzu çıktı. Bir tane de böyle bir toz çıktı. Bakalım. Şimdi kullanım kılavuzunu açacağız. Bu volkanı anlatıyor. Bu kullanım kılavuzu değil. Bu kullanım kılavuzu. Şimdi deneyimize başlamalıyız. Şimdi babama hokus pokusla çağırıyorum. Hokus pokus ve hokus pokus yaptım, babam geldi. Şimdi bu deneyi yapmaya başlayabiliriz. Kullanım kılavuzunda.
Bu malzemeleri birazcık itiyoruz. Ay, düşme, kullandım kılavuzu.
Yavaş. Kafanı vuracağım.
Evet, ilk önce parçalarımızla hazırlayacağız volkanımızı. Volkanımızı üreteceğiz. Yoksa olmaz değil mi? Şimdi ne yapacağız? Böyle. Şimdi böyle birleştireceğiz. Kocaman. Evet, bu buraya. Bu buraya. Düzeltmeliyiz. Heh, evet. Bu geldi.
Topu baskı altına alıp ileri alanda kalamaması, oyun ikinci bölgede çok ısrarla oynayamaması gibi çok fazla problem var ve bunlar böyle çok ya toparlayacağız, toparlayacağız, geçeriz falan filan söylemleriyle kapatılacak noktayı bence bu maç itibariyle geçti.
Evet, şimdi volkanımız hazır gibi görünüyor. Ama birazcık daha yapacağımız bir işler var. Evet. Şimdi bunu
Yani çünkü kaybedilen puanlar arttıkça oyuncunun inancını yitirdiğinizde,
baba şunu böyle bağlar mısın ya? Böyle bunu böyle geç.
Sen sıkı dursun diye mi?
iddia noktasında inancını yitirdiğinizde bu sefer oyuncuyu da kaybediyorsunuz.
Evet. Evet, böyle.
Zaten kazanabilecek hangi oyuncu var diye baktığımızda onu
Ama çok sıkı değil mi bu?
Baba bırak.
da
Dur böyleyken takalım dur.
Bırak.
oldukça zorlanıyorum bu haftadan itibaren. Yani
Aa,
İyi de öyle olmaz ki babacığım o.
görsek mi Beşiktaş takımını üst seviyeye taşıyacak?
olmadı.
Yani yeni gelen oyunculardan hangisi?
Tekrardan.
Gala mı taşıyacak? Oyuncu mu? Taşımasını beklediğiniz Orkun mu? Bence
Kayıtta
Böyle böyle.
Abraham mı?
mısın şu an?
Yani Abraham'ın gibi bir oyuncunun sahada
Evet, kayıtta.
Böyle çek bari.
olmadığı maçlar izliyoruz. Yani sahada var, formayı taşıyor ama oyunda yok.
Ama ne yaptığın hiç gözükmüyor.
Yani o kadar eksik oyun içerisinde bugünün özeti Beşiktaş'a bakmak pozitif neresi var daha çok?
Yo, yaptığımı göstereceğim.
Cengiz'in ilk yarıdaki etkinliği ikinci yarıdaki golü. Orayı çıkarttığım zaman Beşiktaş'la alakalı fazla bir şey söylemek mümkün değil. Biraz da bakan oyun içerisinde bireysel anlamda hareketler ama takımında verebilecek. Evet, parladığı dönemler var ama bir bütün olarak oynamaya çalışan bir takımı Beşiktaş olarak gol etmek bu çok yıpratıcı bir şey.
Böyle takın diyor.
Sürekli yani şimdi bugün yine kalkıp şunu mu konuşacak Beşiktaş?
Vallahi bir yapamadık.
Ya evet bu sene yine yapılanma senesi, yine 3-5 tane 10 tane daha devre arasında bunu bekleyeceğiz, oyuncu alacağız. Bu takım kendi içerisinde bir yere gelecek. Biz yapılanıyoruz ya. 5 senedir yapılanıyor Beşiktaş ya. Her sene her transfer dönemi 10 tane oyuncu alıyor.
İşte böyle. Böyle yapsın.
Oyuncuların yarısından fazlasını
Ya.
Ay, zor mu oldu lan bu?
satıyor.
Bir yıkama.
Yani bu takımın güçlü olabilir oyuncular bu.
Arkadaşlar bunu yapmak çok uzun sürecek.
Şimdi bu oyuncular da
Yapacağız, size haber vereceğim.
Kafayı kaybediyor.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptık.
Takım yapılanmasına devam edecek. Her anlamda oyuncunun
Şimdi ne yapacağız? Alçı hazırlama.
oyuncusunu bize
Büyük bir kaba 250 mililitre su dökün. Alçı boşaltımı.
Belki çok ön plana göremiyoruz ama bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz.
Çok iyi kazanmak çocuklardan şeylerimizi
Baba,
Hı.
verdik.
bana 250 mililitrelik bir su getir.
Galatasaray'a karşı, büyük takımlara karşı oynadığımız zaman kendime güvenmedim.
Baba, 250 mililitrelik bir su getir lütfen.
Ben de biraz dedim topla dinlenmeli,
250 mililitrelik bir su lütfen.
çok iyi oynamamız gerekiyor dedim.
250 mililitrelik.
İyi hazırlandık ama dediğim gibi böyle günlerde
Arkadaşlar ben getireyim, babam getirmiyor. Evet, şimdi alçı tozumuzu döktük. Şimdi üzerine 250 mililitre su ekleyeceğim.
Tamam, daha fazla su dökeceksin. O olmaz. Daha fazla lazım.
Bu olmaz.
Daha fazla lazım. Onu böyle karıştıracağız dökerken. Harç yapacağız.
Biraz daha vereyim mi?
Tamam.
Sırada 8.
Su ver bize aşkım.
koşu var.
Al bak burada 250, 250'ye kadar mı? Ne kadar?
Şişe 250 mililitre diyor.
Tamam, burada var bak, ölçülü vereyim size.
Giriş hazırlığı var. Sabahleyin 8 koşu
Tamam, ver canım.
Tamam.
olacak.
Ben bu kalıptakini döküyorum o zaman.
Üçer şarap senderinin 1300 metre mesafeli çim pist koşusu.
Dök. Al bu 250'den bile biraz fazla.
Koşu.
Evet. Bak, anne tamam.
Şimdi Oğuz Fatih yerini aldı Şimşek Kıran.
Şimdi döküyoruz.
Giriş hazırlığı yapıyor.
Gel aşkım, sen dök gel.
Ben dökeyim.
Ben mi dökeyim? Kaan mı döksün?
Ben dökeyim. Ben dökeyim.
Yavaş yavaş dök, karıştıracağız. Yavaş yavaş dök.
Şimşek Kıran. Üzere. Aslı Ganyan favorisi 2 numaralı Harese bu koşuda.
Tamam. Da bakayım.
Heh. Çok garip bir şeye döndü bu.
Şimdi takipsiz giriş hazırlığına başladı.
Baba ben karıştırayım mı?
Şimşek Kıran da içeride takipsiz. Recep Kesme ile start alacak.
Al. Maskeni tak, gözlüğünü tak. Al.
Kulvarına yakın takipsiz de startlık yerini aldı. Harese, Hızlı Sinan, Aram Samsam, Kırklar Dağı ve Kıvırcık Kız Batman sokağında.
Karıştır böyle güzelce. Sonra onu bunun içine dökeceğiz.
Bunun kokusu çok değişik.
Şuradakileri de al. Çok kurumasın o.
Bu nişasta gibi ya.
Kırklar Dağı
Heh.
yerine yakın Bekir Mert Mırık'la koşuyor Kırklar Dağı.
Yoğun ama milkshake gibi olacak. Ver.
Ondan sonra
O da
şimdi buna dökeceğiz. Buna. Ondan sonra bunu ters çevir ama birazcık beklememiz gerekiyor değil mi baba? Biraz daha mı?
Kırklar Dağı'da
Ben karıştırayım mı?
Karıştır.
yerini aldı Aram Samsam.
Baba
Giriş hazırlığında Aram Samsam.
Ver. Ver bana ver.
ez
Su kaldı mı?
kalmadı. Biraz daha dökeyim mi su? Çok değişik bir kıvam aldı. Oy.
Aram Samsam'ın ardından Hızlı Sinan kulvarına yöneltiliyor.
Tamam.
Nevzat Avcı.
Şimdi koy şeyi.
Evet, böyle bir garip bir sıvı oluştu.
Koy.
Sıvı mı katı mı bilmiyorum. Yok, süspansiyon. Şimdi bunu kalıba dökeceğiz. Ve birazcık da bekleyeceğiz tabii ki. Baba dök bakalım kalıba. Evet, döküyor.
Harese'de yerini aldı Sarı Taha. Kıvırcık Kız. Dışarıdalar. 10 numaralı Kıvırcık Kız.
Krema kıvamında oldu resmen.
Formda yarıştaki iki dişi taydan bir tanesi o. Bir diğeri ise 9 numaralı Distile.
Oo, çok iyi. Bayağı iyi şu. Hepsini dök baba, hepsini.
Kıvırcık Kız yerini aldı.
30-45 dakika falan bekleyeceğiz.
Sarı Taha kaldı dışarıda.
30 ve 45 dakika falan bekleyeceğiz arkadaşlar.
10 numaralı Sarı Taha
Tabii ki duraksatacağız.
yerini alacak son at artık. Sarı Taha 1 metre altından koşacak, hem dış kulvarı kullanacak.
Baba birazcık beklememiz gerek.
Şimdi o da kulvarına yaklaştırılıyor. Bir tur daha atacak Safkan. Box içinde hareketli taylar var.
Dur.
Ares biraz hareketli yine Distile, Kırklar
30 veya 45 dakika falan bekleyeceğiz baba mecburen. Öyle diyor çünkü.
biraz hareketli olan safkanlar.
Öyle miymiş?
Sarı Taha'da yerini aldı.
Evet öyleymiş.
Kısa vadeli 8 yarış için taylar hazır.
Deney kitabında yazıyor. Baba.
Start verildi ve yarış başladı değerli yarışseverler.
Heh, bitti. Baba bu kurursa
Yarışın liderliğini içeriden
Gökçe bunu
böyle
gelen 7 numaralı
yıkasak mı?
düzleştirelim.
Kırklar Dağı aldı.
Yoksa?
Ortada 2
Yıka yıka.
Yıkarım ben.
numaralı Harese ikinciliğe girdi.
Ama bu alçı.
Hemen içinde 9 numaralı Distile ile Hızlı Sinan da beraber.
Alçıysa at gitsin ya. Kapıda çöp var.
Kırklar Dağı az farklı lider.
Koy kapıya.
Lazım olmaz.
Masum abi alır.
Belki bir daha yapar ha.
Ortada 9 numaralı Distile, dışta 2 numaralı Harese bariyer dibinde.
Başka yok ki onda.
Dördüncülükte kaldı 3 numaralı Hızlı Sinan.
Dur bakayım kabarını alalım da.
1,5 boy geride 8 numaralı Takipsiz. Onun dışına geldi 6 numaralı Sarı Taha.
Evet. Böyle düzenleyelim.
Hemen dışlarında 7 numaralı Şimşek Çakmak.
Yoksa kurursa çok
Kabarığını alma, at gitsin.
4
değişik bir
Başka yok.
numaralı Kırklar Dağı
hal alır.
Başka öyle galiba onun zaten.
içeride bu arada 6 numaralı Sarı
Böyle.
Hepsini kullandınız mı?
Taha biraz da içeriye doğru açıldı.
Yo anca gidiyor ya.
Avantaj kaybetti. Üçüncülükte Hızlı Sinan.
Şimdi çöp nerede?
Evet, böyle bir kıvam alacak.
Kapıdaydı ama ağzını
35
Geçer
kapalı.
dakika yok,
ortada 2 numaralı
Ben onu
35 değil.
Harese, 3.
30 dakika
yemekte kullanamam
sırada Hızlı Sinan,
45 dakika
artık ya bak.
dışlarında Distile var.
falan bekleyeceğiz.
Son 400 metre girildi.
At gitsin.